Yapma yapma yapma.
<laughs> Hoppala. Bana tükürürsen işte böyle olur. <laughs> Böyle olur bana tükürürsen. <laughs> Arkadaşlar. Bana tükürmüştü. Sonucu böyle olur işte. Bak bana güzelim. Bak bana güzelim. Hadi bak bana. <laughs> Oh. Güzel. Bana dedi ki yüzünü yıkadın dedi. Tükürdüm dedi, yüzünü yıkadın dedi. Sen de şimdi banyo yaptın sabah sabah. Al sana girsin bu. Neymiş? Şahin'le uğraşmamak lazımmış. Amına koy geliyor. Amına koy geliyor. Amına koy geliyor. Amına koy. Amına koy geliyor. Dur lan işte.
Ya durma beni dışarıda.
Amına koy. Siktir git. Oha o ne lan? Aynı Bloody Mary gibi. Arkadaşlar yüzüme tükürmüştü. Ben de onun ben de onun kafasını aşağı bir kova döktüm. Neymiş? Şahin'le uğraşmayacakmışsın. Gerizekalı seni. Tipine bak lan. Aynı zombilere benziyor amına koyayım. <laughs> Doğrudur. Git oradan. Arabama dokunma vallahi bak kafanı kırarım. Yıldız arabama dokunma. Bak biliyorsun ben çok hasta ha, şeyim bu konuda. Dokunma arabama. Yemin ederim var ya bak. on bidon şu, şu sizi Türkçem bozuldu.
Arabayı açsana.
Anahtar içeride. Git getir.
Bekle burada.
Tamam bekliyorum. Tipini siktiğim. Arkadaşlar. Sabahın köründe kalkmıyorum diye suratıma tükürdü. Sinirimi bozdu. Ben de ne yaptım? Soğuk su. Hava zaten şu an buz gibi ayrıca.
Evet, soğuk su döktü gerizekalı. İnsan
Bir tane kova suyu doldurdum güzel sop soğuk su.
ya nasıl atıyor? Al aç şu arabayı lan.
Gittim üstüne <laughs> döktüm amına koyayım.
Şu arabayı aç. Al.
Sen açmasını biliyorsun.
Hadi sen aç.
Hayır sen gidip açacaksın bana ne? Yok bir de araba açacak mısın?
Al.
Es ist schön, dass du wieder Schlüssel gegeben hast. Anahtarı verdiği için çok güzel ama ben açmam. Demiş oluyorum. Git aç.
Arabana sarılır.
Görmüyor musunuz su arkadaşlar? Dışarıda nasılım şu an, komşularıma rezil oluyorum amına koyayım.
İyi oluyor.
Hadi çık hadi çekil. Neyse arkadaşlar, böyle şeyler daha çok istiyorsanız videoyu beğenin.